Efendim merhabalar. Bugün Büyükçekmece'ye geldim. İstedim ki sizinle Büyükçekmece'yi gezelim. Böyle kumsalın, sahilin, denizin olduğu güzel bir yer. Ve trafiğin insanı fazla yormadığı çok güzel bir yer. Sadece trafiğiyle değil, kumsalıyla değil, deniziyle değil, tarihiyle de güzel bir yer. Mimar Sinan'ın bıraktığı eserler var. Şimdi yavaş yavaş gidelim Mimar Sinan'ın eserlerinin olduğu yerlere. Hadi gidelim. Evet efendim, geldik Kültür Park'a. Kültür Park'ta zamanında Mareşal Fevzi Çakmak Paşa'nın yaptırmış olduğu böyle koruganlar var. Bu koruganlar Alman Nazilerine karşı yapılmış. Bu Alman Naziler bu koruganlara bangır diyorlar. Arkadaşlar 22 yıldır burada Kültür Sanat Festivali yapılmakta. 130 ülkeden 5000 üzerinde kültür sanat elçisi bu festivale katılmakta. Her yıl bu festival düzenleniyor. Bu yılda inşallah bu festival düzenlendiğinde ben de burada olacağım. Sizin de gelmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar geldik Korugan'ın arka tarafına. İşte bu savaş döneminde Alman Nazilere karşı korugan olarak yapılan yerin girişi buradan. İşte burada çeşitli cephaneleri barındırmak için, tutmak için buraya getirip burada konuşlandırıyorlar. Şimdi geçelim Mimar Sinan'a.
Arkadaşlar işte tarihe isimlerini kazımış birçok insanın ismi, resmi, heykeli burada var. Gördüğünüz gibi Kültür Park dedikleri bu olsa gerek. Ülkemizin yaşamış bütün kültürlerini, bütün değerlerini bu parka yansıtmışlar. Yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, geldik Mimar Sinan'a. Mimar Sinan'ın o büyük eseri, Hilal Kaşlı Selvi Boylum dediği o güzel köprü, Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü. Mimar Sinan burada hüngür hüngür ağlamış. Acele etmeyin, anlatacağım neden ağladığını. Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar Savaşı'na çıktığında Mimar Sinan'a bu Selvi Boylum dediği köprüyü yaptırmasını istemiş. Ama maalesef sefer dönüşü Kanuni Sultan Süleyman vefat etmiş. Vefat ettikten sonra Kanuni Sultan Süleyman'ın cenazesi buradan geçmiş ve buna dayanamayan Mimar Sinan hüngür hüngür ağlamış. Gidelim bir de köprüye bakalım nasıl yapmış Mimar Sinan, nasıl bir köprü yapmış, nasıl bir yermiş bakalım. Arkadaşlar köprüye doğru gidiyoruz. O Mimar Sinan'ın Selvi Boylum dediği o güzel köprüye. Şöyle görüyor musunuz? Çocuklar gelmiyor musunuz? Arkadaşlar dediğim gibi Mimar Sinan bu köprüyü Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar Savaşı'na gittiğinde yapmaya başlamış. Yalnız Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar Savaşı'nda rahatsızlandı ve vefat etti. Vefat ettikten sonra cenazesi bu köprünün üzerinden geçti. Ve bunu gören Mimar Sinan hüngür hüngür ağladı. İşte ağlama sebebi bu.
Çok güzel yapmışlar. Çevre düzenlemesi falan harika. 10 numara. Şöyle güzel kafelerin olduğu yerler. Biraz daha ilerleyelim. Arkadaşlar bakalım. Bakın köprünün üzerine ilerledikçe tekneleri de görebiliyoruz. Gün batımına doğru. Bakın güneş nasıl gölün üzerine vurmuş. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an buralar gezi amaçlı kullanılıyor. Araç falan geçmiyor buranın üzerine. Yeni yapılan yol şu karşıda. Bakın. Şöyle. Şurada. Evet arkadaşlar geldik köprünün ortasına. Gördüğünüz gibi doğudan batıya doğru uzanıyor köprü. Yani burada Osmanlı'nın hedefi hep Balkanlar olmuştur. O yüzden doğudan batıya doğru köprü yapılmış burada. Şimdi köprünün ortasından aşağı doğru inelim. Size biraz da aşağıya göstereyim köprünün uzunluğunu. Arkadaşlar köprünün başı bu tarafta. Gördüğünüz gibi. Sonu da bu tarafa doğru böyle gidiyor. Yani Balkanlar yönü hep bu tarafa olmuş. İsterim ki siz de ailenizle beraber böyle gelin. Burada küçük bir tur atın. Yani çocuklarınız ve sizler için güzel bir etkinlik olur. Bakın arkadaşlar yüzyıllara meydan okumuş burası. Görüyor musunuz? Artık su vura vura taşı ne hale getirmiş. Böyle yontmuş burayı. Çok da derin değil aslında. Şöyle yakından göstereyim.
Ama ayağını soksan ayakkabın ıslanır.
Ha, ayakkabın ıslanır. Evet, ayağını sokma bence. Bakın arkadaşlar derinliğini görüyor musunuz? Bu kadar bir derinliği var.
Abi.
İşte. Arkadaşlar gerçekten çok büyük bir işçilik. Yani bu köprüyü inanamıyorum. Acayip yapmışlar. Şurayı görüyor musunuz? Bakın. Şu dik alanları görüyor musunuz? Bakın. Bakın tam şurası, şu dik olan yer. İşte su böyle geldiği zaman köprüye zarar vermesin diye suyu ikiye yarıyor. Demek ki zamanında bu su daha yüksekteymiş.
Buraya kadar oturmuş. Yani su aşağı doğru çökmüş iyice. Bu hale gelmiş. Arkadaşlar buradan sonraki durağımız Menzil Külliyesi. Bir gidelim Menzil Külliyesi'ni de görelim hep beraber. Orada da bu turumuza son vereceğiz. Hadi gidelim bakalım nasılmış orası da. Evet arkadaşlar, geldik Menzil Külliyesi'ne. Sol tarafımda gördüğünüz yer Menzil Külliyesi. Düşünün ki 7 kıtaya hakim bir ülkesiniz. Ama o zamanki zamanda telefon yok, ulaşım daha kısıtlı, telgraf yok. Ne yapıyorlardı o zaman? Ulaklar vardı. Ulaklar geliyorlardı İstanbul'un içinden buraya. Burada dinlenerek böyle dinlenme yerleri vardı. Dinlenerek, dinlene, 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 dinlene mesajlarını diğer bölgeye götürüyorlardı. Şimdi tabii ki burası biraz İstanbul'un içinde kaldı. Kentleşmeden dolayı. Normalde Osmanlı döneminde burası kentin dışında kalıyordu. Yapılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de budur. Hemen karşı tarafında Sokullu Mehmet Paşa Camisi var. Tek minareli olan bu caminin en büyük özelliğinden bir tanesi minaresinin tek taştan oyulup tek bir taştan çıkarılıp buraya koyulmasıdır. Bunda da en büyük payın Mimar Sinan'da olduğu bilinmektedir. Mimar Sinan'ın işte böyle dehaları, böyle güzel yaptığı işler, bıraktığı güzel eserler burada da İstanbul Büyükçekmece'de de bulunmaktadır. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.